Merhaba arkadaşlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber aklımızdaki kişilerin genel enerjisine bir bakalım istedim. Ne düşünüyorlar, ne hissediyorlar, niyetleri ve planları nedir? İki desteli bir açılım olacak. Deste seçmeli. Birinci destemiz, bu da ikinci destemiz. Siz birine odaklanabilirsiniz. Bu arada ben açıklama kısmına Instagram hesabıma ve WhatsApp iletişim numaramı bırakıyorum. Özel açılım için dilerseniz oradan da ulaşabilirsiniz. Şöyle ikinci destemizi kenara alıp birinci desteğiyle başlamak istiyorum. Ama önce bir hangi enerjidelermiş? Bunu bir öğrenmek istiyorum. Bakalım birinci desteği seçen arkadaşımın aklındaki kişi. Hangi enerjilerdesin? Arkadaşımla ilgili ne düşünüyorsun? Hangi enerjidesin? Biraz kalpler kırık. Şimdi öncelikle ya fırtınalı bir süreçten geçmiş olabilirsiniz. Bilinçaltında bu etki hala sürüyor olabilir. Aynı zamanda biraz kalpler kırık olabilir. Kendisinin de canı sıkkın olabilir. Sizinle alakalı sürecine dair, size dair. Aynı zamanda sizin de kalbinizi kırdığını düşünüyor olabilir. Burada geçmiş enerjilerde aslında ben onu hayatıma değerli bir yere aldım. Biz birlikte çok güzel vakitler geçiriyorduk. Aslında rahat süreçlerdeydik dediği bir enerji var. Ama işte yaşanan bazı belki işte o fırtınalı durumlardan dolayı canımızın sıkıldığı, işte belki uzak kaldığımız, uzaklaştığımız bir enerjiden geçiyoruz. Burada altın tutan erkek ve altın tutan kadın aynı açılımda geldiği için aslında size de kendini uygun bulan bir enerjisi var. Size değer veriyor, sizi de hayatında değerli bir yere almış ve sizi değerli gördüğünü yine enerjisinde söylüyor. Tamamlanma isteği ve arzusu şu an enerjisinde var ama hani sanki biraz böyle sessiz kalmak, dinlenmek, kendiyle kalmak istediği bir süreçten geçtiği için gözü de arkada kala kala bir uzaklaşıyor diyor kartlar. Sevgisi aslında yoğun ama bu sevgisi tam olarak akıtamadığını yine söylüyor. Sevgiyi alıp veremiyorum diyor. Fakat ben seni çok da güzel, çok da sezgisel buluyorum dediği bir enerji var. Aynı zamanda romantik duygularının, aşkının, tutkusunun, sevgisinin de yoğun olduğunu ve hatta bu yüzden de size karşı biraz böyle kıskançlık çalıştırdığını söylüyor enerjisinde. Evet, şu an sessizim, dinlenmeye ihtiyacım var ama gözüm arkada, aklım sende. Bu sana sevgimi yansıtamama durumlarıyla alakalı da, yaşadığımız kalp kırıklıklarıyla alakalı da biraz dinlenmeye ihtiyacım var. Sonrasında zaten o romantik duyguların yoğunluğuyla beraber yine seninle alakalı konularda bir kapı açmayı düşüneceğim. Şu an sadece biraz dinlenmeye ihtiyacım var dediği bir enerjiden geçiyor gibi. Peki, tarotla devam edelim. Ne düşünüyorsun, ne hissediyorsun, ne yapmayı planlıyorsun diyelim. Birinci deste için.
Evet, buradan ya sizden çok etkilenen, yoğun belki etki altında bıraktığınız birinden bahsediyor burası. Ben ondan çok etkileniyorum. Aslında onunla alakalı sağlam aksiyonlar da almak istiyorum. Çünkü sıcaklığım var, çok güzel, dişil enerjisini beğeniyorum, etkileniyorum, onun etkisi altındayım dediği bir enerji var ama biraz kendi zihninde yaratmış olduğu engelleri var, kısıtlı hissettiği durumlar var. Hani biraz böyle elinin kolunun bağlı kaldığı, çok da önünü göremediği bir süreçten geçmiş. Bu süre zarfında güneşle beraber size karşı duygularının devam ettiği ya da sıcaklığın devam ettiği bir enerji de var ve aslında bu insan zaten geçmiş enerjilerde bazı kısıtlılıklar, bazı sorunlar varsa bu sorunları bir aydınlığa çıkartmak istemiş gibi duruyor. Aynı zamanda şu an enerjisinde de sizi kendinize odaklanmış, kendinize yönelmiş ve daha güçlenmiş görüyor. Rüyalarında görüyor olabilir size ve bir başarı, bir zafer istediğini, sizinle alakalı konularda bir emek, bir çaba vermek istediğini söylüyor. Siz de kendine, kendi işine, gücüne çalışıyorsanız, yoksa kendi özel hayatınıza odaklanmış olduğunuzu düşünüyor. Fakat ben ona bir adımla bir başarı kazanmak için, bir zafer kazanmak için de gitmek istiyorum dediği bir enerji var. Sadece burada kılıç dokuzu, kılıç üçlüsü, araya bazı belki üçüncü kişi durumlara girmiş olabilir. Bunlardan dolayı sıkıntılı, belki pişman bir enerjiden geçecek olabilir. Veyahut da üçüncü kişi girmedi de diyorsanız burada bazı kalp kırıklıkları olmuş olabilir. Kalbinizi kırmış olabilir. Can sıkıcı durumlar, can sıkıcı olaylar yaşanmış olabilir. Çünkü burada bir kırık kalp enerjisi ve fırtınalı bir süreçten geçtiğinizi söylemişti kartlar bize. Bunlarla alakalı derin acılar ve derin pişmanlıklar yaşadığından, yaşayacağından bahsediyor ve hani biraz böyle gücünü toparlayıp olumlu bir bekleyiş içinde kalıp gücünü toparladıktan sonra zaten sizinle bir yüzleşme, bir görüşme artık belki bir şeyleri aydınlığa kavuşturma isteğin içine gireceğini söylüyor. Kesinlikle bir başarı, bir zafer ve tekrardan bir şeylere bir başlama enerjisi, bir eylemle gelme isteği ve artık hani bir şeyleri nötrlemek, sıfırdan başlamak isteyeceği enerjilerden geçmek isteyeceğini size dair söylüyor. Olumlu bir bekleyiş içinde ama. Evet, bazı noktalarda canı sıkkın, belki pişman, belki huzursuz, belki acı çekiyor. Ama bir şeylerin olumluya gideceğine inancım da var benim ve bu konuyla alakalı zaten kazanacağım ben onu ya da kazanmak için elimden geleni yapacağım dediği bir enerji var. Peki yardımcı kartlarımızdan da soralım bakalım. Ne düşünüyorsun, ne hissediyorsun, ne planlıyorsun, ne yapmak istiyorsun diyelim.
Evet, pişmanlık yine geldi. Yani burada görünmeyen bir takım sürprizler olacak diyor öncelikle. Yani şu an umudu kestiyseniz, umutsuzsanız bu ilişkiye, bu duruma, bu kişiye, bu sürece dair görünmeyen bazı sürprizler, hoş gelişmeler olacak artık. Hani bu hikaye burada bitmedi. Devamında yaşanılacak güzel durumlar, güzel duygular var diyor zaten kartınız. Aynı zamanda bu insan gerçekten şu an kendini hem boşluktaymış gibi hissediyor hem de gerçekten pişman. Yani oturup böyle kara kara düşündüğü ve kendini sanki boşluktaymış, boşa yaşıyormuş gibi hissettiği bir enerjiden geçtiğini söylüyor. Fakat taş kartıyla da beraber gelmiş. Yani sanki bunu size hiç belli etmiyor olabilir. Pişmanlığını, sizsiz mutsuz olduğunu hiç belli etmiyor olabilir. Hani sanki kalbinin taşlandığını, taşa döndüğünü düşünüyor olabilirsiniz. Hani bu muydu? Hiç mi duygusu yok? Hiç mi özlemiyor? Hiç mi pişman değil gibi düşünceler içine girmiş olabilirsiniz. Çünkü duruşunu, pişmanlığını, o boşlukta olduğunu size hissettirmiyor. Dik ve sağlam durmaya çalışıyor. Biraz etrafınızda da yapılan bazı dedikodular olabilir diyor. İşte çevreniz, yakın çevreniz, onun sosyal çevresi, sizin sosyal çevreniz bu ilişkiye dair biraz konuşuyor da olabilir diyor kartlar. Aynı zamanda şu an sürecinizde yaşanan bütün sıkıntılar ya da sürecinizle alakalı bütün konularda aslında bir ilahi müdahale var. İlahi zamanlamaya ve ilahi plana da güvenmeniz gerektiği konusunda kartlarımız size uyarı veriyor. Şu an her şey olması gerektiği gibi ilerliyor diyor kartlar. Peki yine alalım. Buradan da alalım. Duygular, düşünceler ve neler olabilir? Ne yapmayı planlıyor diyelim. Kalp kartı. Evet. <clears throat> Burada sevgisinin zaten olduğunu söylüyor. Ben seni seviyorum diyor. Gerçek bir aşk, gerçek bir sevgi benimkisi diyor. Evet, bazı konularda haksızlık ettiyse pişmanlık da duyduğunu, aslında artık dengede ve adil davranmak istediğini de söylüyor. Rüyalarında görüyor olabilir sizi. Bazı korkuları ve zihninde yaratmış olduğu bir takım belirsizlikler olduğu için de bir müddet böyle bir dinlenme ihtiyacı, bir zaman tanınmasını isteme ya da işte biraz mola vermeyi isteme gibi bir enerjiden geçiyor olabilir. Fakat ben bu molanın ardından zaten bir şekilde tekrar etkileşime gireceğim onunla alakalı konularda. Çünkü onu istiyorum, onu arzuluyorum. Bir şekilde tekrar o sessiz enerjiden çıkıp bir etkileşim enerjisine gireceğim diyor. Ve hani gerçekleri de artık olan olduğu gibi de bir konuşup görüşüp kendimi de net bir şekilde anlatmak, bir yüzleşme, bir görüşme yaşamak istiyorum dediği bir enerji var. Yine burada bir mahkeme kartı zaten gelmişti. Birinci deste için söyleyeceklerim bunlar da. Uyumlandığınız ölçüde kanala abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ben kartlarımı toplayıp ikinci desteğiyle devam etmek istiyorum. Görüşmek üzere.
Merhaba ikinci deste sahipleri, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Hep birlikte bakalım aklınızdaki kişilerin enerjisine. Ne yöndeymiş enerjileri size dair, duyguları, düşünceleri, yapmak istedikleri. Bakalım kartlar bize neleri anlatacak. <clears throat> Şimdi burada arkadaşlarım bilinçaltında da özellikle yine kaygılı bir şekilde sizi düşünen birinin enerjisinden bahsediyor. Şimdi son zamanlarda biraz denge kaybetmiş olabilirsiniz. Kendisi biraz egosal davranmış olabilir. Yaşam enerjisinde bir takım tıkanıklıklar, blokajlar yaşıyor olabilir. Güçlü gözükmeye çalışsa da aslında içten içe denge kaybettiği bir enerji var diyor burada. Sizi yine güzel, dış enerjisi yüksek ve sezgisel gördüğünü söylüyor. Aslında <clears throat> sizinle alakalı konularda bir yola çıkmak istiyor. Fakat bunun için biraz mantık çalıştırma durumları görüyorum ben. Daha stratejik davranıyor olabilir. Biraz daha mantığıyla hareket etmeye çalışıyor olabilir. Bu yüzden biraz zamana ihtiyacının olduğunu söylüyor. Biraz sabır çalıştırdığı bir enerji var. Fakat ben ona karşı hala bağlıyım. Ona karşı hala koparamadığım bağlar var dediği bir enerji de yine var. Aranızda bazı güven sorunları, güvenle alakalı bir takım sıkıntılı enerjiler ve blokajlar oluşmuş olabilir. Bunlarla alakalı sıkıntılı, fırtınalı enerjilerden geçmiş olabilirsiniz. Ama ben bu kaybettiğim güveni de bir kazanmak, bir zafer, bir başarı kazanmak ve hani artık o karanlık enerjiden bir aydınlığa çıkmak, bir kapı açmak istiyorum dediği bir enerjiden geçiyor. Peki Tarot'a da bir soralım bakalım. Ne düşünüyorsun, ne hissediyorsun, ne yapmak istiyorsun diyelim ikinci deste sahipleri için. Yine kılıçası. Ay inanmıyorum, şaka gibi ya. Kılıçası ve Joker yine aynı yerde gelmişti. İlk deste için.
Şimdi buradaki enerjide ben onu evet hayatımda değerli bir yere aldım. Ve ona karşı çok istekliyim. Aslında eylemsel de olmak istiyorum ama bazı yalanlar söylemiş olabilir. Yani tam olarak sorumluluk almamıştır size dair. Yalan söylemiştir, arkadan iş çevirmiştir, kurnazlık çalıştırmıştır. Bunlardan dolayı bir böyle dinlendiği, beklediği bir enerji var. Fakat sizi hayatında değerli bir yere almış ve size doğru da bir gelmek istiyor aslında. Sezgisel görüyor, dediğim gibi sizi duygusal yanınızı, tarafınızı biliyor. Güzel ve çekici bulduğunu söylüyor ve bir şans aslında şu anda da istiyor bu insan. Bir tamamlanma, bir araya gelme, şanslı bir zamana geçmeyi istiyorum. Tekrar o aramızdaki uyumsuzluğu, dengesizliği bir dengeye getirmek istiyorum diyor. Sert bitişler, sert yıkımlar yaşanmış olabilir ama bu yine yaşanan yıkıcı durumları bir geride bırakmak, ani bir şekilde onunla bir görüşmek, konuşmak istiyorum dediği bir enerji var. Yani kupa ikilisi ve değnek dörtlüsüyle beraber ben bir şekilde onunla bir yüz yüze geleceğim, tekrar bir aynı ortamda bulunacağım ve onun gönlünü alacağım, zaten durumu düzeltmek isteyeceğim diyor. Bir güven blokajı çıkmıştı enerjilerde. Burada bir yalan enerjisi geldi. Yani biraz sanki güveninizi kaybettirmiş bu insan size ama bunları geri kazanmak ve hani sizi de böyle şaşırtacak şekilde ani adımlarla, ani hareketlerle yapmak isteyecek olabilir. Çok kadersel görüyor ve gerçekten kadersel bir süreçten geçiyor olabilirsiniz ama yine bir kılıç ası ve jokerle beraber bir adım, bir başlangıç, bir zafer kazanıp durumu nötrlemek, yeniden başlamak istiyorum dediği bir enerji var. Enerjiler yine paralel geliyor. Peki, yine yardımcı kartlarımızdan da bir alalım bakalım. Dilerseniz birinci desteği de dinleyin. Ne düşünüyorsun, ne hissediyorsun, ne planlıyorsun diyelim. Hayaller kuruyormuş. Şimdi arkadaşlar burada sizinle alakalı hayaller kuran bir enerji var. Aslında hani bu insan üzerinde etkiniz çok büyük. Biraz böyle ehlileştirmiş olabilirsiniz. Hani avucunuzun içine almış olabilirsiniz. Ve geçmiş yaşamda yaşıyorum diyor. Yani şu an ben geçmişte yaşıyorum, geçmişi özlüyorum ve bu durumlarla alakalı da yoğun bir keder çalıştırıyorum. Yani keder, üzüntü enerjisindeyim ama yine bir maske kartı. Bu kederi maskeliyorum, bu kederi göstermiyorum ya da geçmişte yaşadığımı ona göstermiyorum. Çok fazla hayal kuruyorum ama zeka savaşı da geldi. İki tarafta özellikle karşınızdaki, aklınızdaki kişi de size biraz stratejik davranmaya çalışıyor olabilirsiniz. İki tarafta böyle bir zeka savaşı olabilir. Kederli ve sizi özleyen, hayaller kuran bir enerjisi var. Fakat bu enerjiyi göstermiyor ve maskeliyor. Daha stratejik yanaşmaya çalıştığını söylüyor size dair. Peki yine bir soralım. Ne düşünüyorsun, ne hissediyorsun, ne yapacaksın? Kederli ve bence sürekli geçmişte yaşayıp hayaller kuran bir enerjisi var. Ve bir şeyler anlatmak istiyor size.
Yine maske kartı geldi. Yani gizlediği bir şeyler olmuş olabilir. Sana yalan kartı, güven sorunları gelmişti. Yine böyle bir kendini maskeleme enerjisi ama bu sefer ben bu maskeyi şey olarak alıyorum. Üzüntüsünü göstermiyor. Aslında konuşup anlatmak istediği durumlar var. İçindekileri tam olarak aktarma, anlatamadığı, belki işte gizlediği durumları söyleme isteği olabilir. Ve çok uyumluyuz aslında biz onunla. Tekrar o yüzden ben bir dönüşüm istiyorum diyor. Kendime de aslında bir noktada güveniyorum. Ama hani biraz da hani ego yaptığı da enerjiler olabilir. Yine maskelemeyle beraber dediğim gibi o kendini ifade etme isteği ya da bir şeyleri çözme isteğini şu an için size göstermiyor. Egosundan ötürü biraz da maskeliyor gibi gözüküyor. Ama yine bir anahtar kartı. Yani ben doğru yolu arıyorum şu an. Doğru yolu bulduğum zaman zaten ben bu sıkıntıları bir çözüp düzeltmek, tekrar bir şeyleri dönüştürmek ve kendimi ona ifade etmek isteyeceğim dediği bir enerji var. İkinci deste için de söyleyeceklerim bu kadardı. Uyumlandığınız ölçüde kanala abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere.